Bunu öğrendiğimde hayatım değişti. Bir sabah Warren Buffett'ın gençliğinde günde bin sayfa okuduğunu ve hala her sabah kitaplara sarıldığını okudum. O an şunu fark ettim. Para bir kas değil, bir zihin oyunu. Ve maalesef çoğumuz bu oyunu kaybediyoruz çünkü yanlış kurallarla oynuyoruz. Şok edici bir gerçek. Bugün dünya nüfusunun yüzde sekseni hayatı boyunca maddi sıkıntılarla boğuşuyor çünkü para kazanma zihniyetini hiç öğrenmediler. Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabında aktardığı gibi, çoğu insan para için çalışırken zenginler paranın onlar için çalışmasını sağlıyor. Peki, bu nasıl mümkün oluyor? Bir gün Naval Ravikant'ın şu sözünü duydum. Zenginlik para değildir. Zenginlik zamanı ve özgürlüğü satın alabilmektir. İşte tam burada parayı çeken zihnin sırları devreye giriyor. Zengin insanlar parayı çekmek için beyinlerini yeniden programlıyor. Onlar için para bir amaç değil, bir sonuç. Ve bu sonucu getiren beş gizli alışkanlık var. Eğer bunları bilseydim, yirmili yaşlarımda finansal özgürlüğe çok daha erken ulaşabilirdim. Bugün size milyonlarca insanın hala farkında olmadığı parayı çeken zihnin beş sırrını anlatacağım. Bu sırların hiçbiri milyon dolarlık iş fikirleri, piyango biletleri ya da sihirli yatırım tüyoları değil. Tam tersine tamamen içsel bir dönüşümle ilgili. Çünkü finansal kaderimizi cüzdanımızdaki para değil, beynimizdeki inançlar belirliyor. Mesela Stanford'da yapılan bir araştırmaya göre maddi başarıya ulaşan insanların yüzde doksanı çocukluklarında para hakkında pozitif inançlar geliştirmiş. Diğerleri ise para kötüdür, zenginler açgözlüdür gibi batıl ve kısıtlayıcı inançlarla büyümüş. Kendi hikayemi paylaşmak istiyorum. Üniversitedeyken para hep bir problem gibi görünüyordu. Bir gün adeta tesadüfen Buffett'ın şu cümlesini okudum. Zihninizi doğru beslerseniz sahip olduklarınız büyür. O günden sonra para ile ilgili tüm korkularımı, sınırlayıcı inançlarımı sorgulamaya başladım. Ve o an fark ettim. Zengin ile fakiri ayıran şey, banka hesapları değil, zihinlerinde parayla kurdukları ilişkiydi. Bugün milyonlarca insan hala yanlış para oyununu oynuyor. Siz de bu videoyu izleyenler gibi ben de finansal özgürlük istiyorum diyorsanız önce zihninizi değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi size parayı çeken zihnin beş sırrını anlatacağım. Çünkü bunu öğrendiğinizde her şey değişecek. Hayatınız, paranız, özgürlüğünüz. Hazır mısınız?
Warren Buffett şöyle diyor: "Benim sahip olduğum bilgiye herkes ulaşabilir ama kimse onu kullanmaya zahmet etmiyor." İşte zenginlerle geri kalanların arasındaki en büyük fark bu. Para hakkındaki düşünceler. Zengin insanlar parayı bir araç olarak görür, çoğumuz ise bir amaç. Okullarda bize paranın nasıl kazanılacağını değil, nasıl harcanacağını öğretiyorlar. Robert Kiyosaki'nin sırrı da burada gizli. Parayı kazanmak değil, paranın bizim için çalışmasını sağlamak. Orta sınıf insanlar ömür boyu daha fazla çalışarak zengin olmaya çalışırken, zenginler bir kez doğru düşünceyi kazanıp, sistemi kurup parayı onlar için çalıştırıyor. Şu gerçeği düşün, eğer bugün seni sıfırlasak, her şeyini alsak, bir Warren Buffett ya da bir Naval Ravikant yine milyoner olurdu. Çünkü onların sahip olduğu en değerli şey banka hesapları değil, zihinlerindeki para kodları. Naval şöyle diyor: "Servet para değildir. Servet uyurken bile size kazandıran şeydir." İşte zihinsel dönüşüm burada başlıyor. Para kazanmak çok çalışmakla değil doğru düşünmekle başlar. Düşünün, okulda bize saatlerce matematik, fen ezberlettiler ama kimse parayla nasıl dost olursun diye öğretmedi. Asıl sınav mezun olduktan sonra başlıyor. Ve çoğumuz bu sınava hazırlıksız yakalanıyoruz. Şimdi şu soruyu kendinize sorun. Paraya karşı hangi yanlış inançları taşıyorsunuz? Zengin olmanın kötü bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Çok kazanırsam mutlaka birinden çalmışımdır diyen bir iç sesiniz mi var? Robert Kiyosaki'nin dediği gibi bu inançlar sizi otomatik pilota alıyor ve ömrünüz boyunca aynı sonuçları yaşatıyor. Ben bu zihinsel değişimi yaptığımda her şey değişti. Parayı bir amaç olarak değil, aracım olarak görmeye başladım. O zaman hayatımda para akmaya başladı. Zengin insanların yaptığı şey, her gün kendilerini geliştirmek, yeni beceriler öğrenmek, risk almak ve başarısızlıktan korkmamak. Orta sınıf ne yapıyor? Sabit maaşına güvenip riskten kaçıyor. Şok edici gerçek. Zenginlik önce zihinde başlar. Okullarda öğretilmeyen bu gerçek, finansal özgürlüğün anahtarı. Şimdi dur ve düşün. Gerçekten para kazanmayı mı istiyorsun yoksa sadece para hakkında hayal mi kuruyorsun? Çünkü ikisi arasında bir ömür boyu fark var. Birçok kişi finansal özgürlüğün büyük şanslarla veya dev bir mirasla geldiğine inanıyor ama gerçek şu: dünyadaki milyonerlerin yüzde sekseni sıfırdan başlıyor ve çok basit ama kimsenin uygulamadığı birkaç stratejiyle ilerliyor.
Bunları öğrendiğim gün paraya bakışım tamamen değişti. İşte milyonerlerin her gün uyguladığı beş gizli strateji. Bunları bugün hayatınıza ekleyebilirsiniz. Birincisi, para akışını yönetmek. Warren Buffett'ın meşhur sözüyle başlayalım. Gelirinizin yüzde onunu kendinize ödeyin. Yani kazandığınız paranın ilk kısmı sizin. Birçok insan önce faturalarını, harcamalarını öder, kalan olursa birikim yapar. Milyonerler tam tersini yapar. Önce parayı ceplerine koyar, sonra kalanla yaşar. Otomatik birikim hesabı açıp her ay maaş gelince küçük bir oranı ayırın. Miktar önemli değil, önemli olan alışkanlığı başlatmak. Üçüncüsü, gelir kaynaklarını çeşitlendirmek. Robert Kiyosaki'nin hayatı boyunca savunduğu bir strateji. Zenginler birden fazla gelir kaynağı yaratır. Sadece maaşa bağlı kalmak finansal riskleri artırır. Bugünden başlayarak küçük bir yan gelir fikrine odaklanın. Online eğitim, danışmanlık, blog yazarlığı, e-ticaret. Basit başlayın. İlk kazancınız ne kadar küçük olursa olsun bu zinciri kırar. Dördüncüsü, harcamaları minimalist yapmak. Steve Jobs'ın yıllarca aynı tişörtü giymesinin arkasındaki sebep, karar yorgunluğundan kaçınmak ve gereksiz harcamaları minimize etmekti. Milyonerler, para harcamadan önce iki kez düşünür. Bu harcama bana gerçek mutluluk sağlayacak mı? Her alışverişte bu soruyu sorun. Gereksiz harcamaları bir listeye yazın ve bir hafta bekleyin, çoğunun aslında ihtiyaç olmadığını göreceksiniz. Beşincisi, çevreyi değiştirmek. İnsan en çok vakit geçirdiği beş kişinin ortalamasıdır. Buffett'ın gençlik yıllarında yatırımcılar kulübüne katılması zihin haritasını tamamen değiştirdi. Siz de finansal hedeflerinizi bilen, sizi yukarı çeken insanlarla daha fazla vakit geçirin. Online topluluklara katılın, finansal podcastler dinleyin, motive eden içerikleri takip edin. Bu beş stratejiyi her gün küçük adımlarla uygulamaya başladığınızda, para artık bir stres kaynağı olmaktan çıkıp, hayatınıza hizmet eden bir araca dönüşecek. Unutmayın, bu oyunun kurallarını siz belirlersiniz. Hemen şimdi bir tanesini seçin ve uygulayın. Bir yıl sonra bugünkü sizden çok daha ileride olacaksınız. Warren Buffett'ın sabahları kitaplara sarılması, Naval Ravikant'ın zenginlik bir sonuç, zihin gelişimi bir süreçtir demesi boşuna değil.
Bu insanlar finansal refahın dışarıda değil, içeride başladığını defalarca kanıtladı. Eğer siz de bugün "Ben bu oyunu doğru oynayacağım" derseniz, işte o an farkı yaratan küçük azınlığa katılırsınız. Hatalı para inançlarınızı bugünden itibaren sorgulamaya başlayın. Kendi finansal hikayenizin kahramanı olun. Unutmayın, bu yolculuğa çıkanların çoğu başta yalnız hisseder ama sonunda kendi hayatlarının mimarı olur. Yarın "Keşke daha önce başlasaydım" dememek için bugün bir sayfa okuyun, bir yatırım fikri araştırın, bir finansal hedef belirleyin. Minik bir adım dev bir dönüşümün başlangıcı olabilir. Unutmayın, zenginlik cebinizde başlamaz, zihninizde başlar. Hayatınızı değiştiren ilk kıvılcım belki de şu an bu ekranda gördüğünüz cümlede saklı. Harekete geçin. Gelecekteki siz bugünkü size teşekkür edecek. Şimdi kendi finansal oyununuzu yazmaya